Startup yani girişimcilik. Türkiye'de pek çok kişi startup ya da girişimcilik işte yapmaya çalışıyor. Kimi başarılı oluyor, kimi olamıyor. Kendinden kaynaklı nedenlerse sorun yok ama işini iyi yapan, işini iyi yapmak için gayret sarf eden arkadaşların bir miktar daha iyi kazanması gerekiyor. İyi kazansınlar ki yaptıkları işe para yatırsınlar. Yani daha iyi bir makine alsınlar, daha iyi bir depo tutsunlar, daha iyi bir işte kargolama yapsınlar, ambalaj yapsınlar, değil mi? Para kazanabilirlerse yapacaklar bunu. Kazanamazlarsa nasıl yapacaklar? Aynı vasat içinde dönüp duracaksın. Sadece belirli bir kesimde para olacak. Onlar da işte sözde kaliteyi sunuyormuş gibi sana lanse edecekler. Pazar yerleri yılbaşında yüzde elli altmış zam yaparak aslında senin daha iyi para kazanmanı engellediler. Güzel kardeşim, benim itirazım buna. Bak arkamızdaki fotoda ne güzel açmış bir kiraz ağacı var, değil mi? Çiçekleri. Bu kiraz ağacının çiçeklerini her sene bu şekilde görmek istiyorsanız artık bir şeye ses çıkarın ya.